Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz Salim, söyler misin?
Alfabetik sırayla bir gün geçirmek.
Arkadaşlar bu seriyi çok sevdiğiniz için biz de dedik ki bir tane daha çekelim. Biliyorsunuz ilkinde Ali abiniz bize küstü ama şu anda bizimle barıştı değil mi Ali'ciğim?
Evet.
Yo,
Evet.
<laughs> Barıştın
barışmadım.
Ne?
ya.
İki ay geçti aradan arkadaşlar.
Ne iki ay, üç ay.
Arkadaşlar kısaca videoyu hemen size anlatayım. Alfabetik sırayla herkes bir görev yapacak.
Evet.
Yani mesela A bana çıktı. A ile bir şey söyleyeceğim.
Armut topla.
Aynen.
Armut topla. B bana çıktı, barfix çek. Mesela o da.
Bence bence ne yapalım biliyor musunuz? Büyükten küçüğe doğru gidelim.
Tamam. A,
Tamam.
Alfabetik sırada.
A, B, C, D,
Ha, öyle gideceğiz.
A, A,
E. Dur, İngilizceye geçtim arkadaşlar.
<laughs> İngilizceye geçtim.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, U, N, I, B, C, N, I, B, C.
Ya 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 ya. <laughs> Arkadaşlar o zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım.
Başlayalım.
Evet, ilk görevi veriyorum.
Ben de ilk görev büyükten küçüğe.
A harfiyle bir şeyler yap.
Aa.
A.
Aa.
Sizin fikirleriniz var değil mi?
Aa.
Hayır, biz söyleyemeyiz.
Hayır,
Siz
Sen tamam, sen
herkes.
söyleyemezsiniz biliyorum.
Herkes.
kendini sür.
Araba sürmek. Araba sürmek.
Tamam.
Tamam.
Anne dışarısı soğuk ama
Tamam mı?
Aynen anne, burası burası.
çıkılmaz.
Burada süreceğim.
Tamam, hiç fark etmez. Burada da arabamız var.
Arkadaşlar benim B M W otuzum var. Görmeyenler için direksiyon setine verdik birine, B M W otuz aldık bakın.
Ne kadar zekiyim değil mi? Araba sürmek. Arkadaşlar ilk önce direksiyon ayarımızı yapıyoruz.
Aa!
Arkadaşlar direksiyon ayarı değil, şimdi buna tamirat diyelim.
Arkadaşlar
Şöyle E otuzumuzun tamirat yapıyoruz.
İstanbul Türkiye yazıyor. İlk defa Türkiye haritasına geldik burada. Bak arabama.
Bakın pedallarıma falan.
Tır, tır oyununda ne sürüyoruz?
Şimdi arabaya binince ne yapıyoruz?
Tır oyununda.
İlk önce koltuğumuzu, koltuğumuzu ayarlıyoruz.
Aa, duvara vurmuş araba. En son annem sürüyordu.
Hadi sür sür.
Evet, şimdi.
Sanki bana gerçek araba sürüyor.
Ya motoru bozmuş ya.
Evet, motor arızalı diyor Salim.
Anne duvara çarptın, en son sen sürüyordun ha.
Dur da sanayiye götürek onu.
Anne ne yapıyor?
Gidiyorum çocuğum.
Lan bizim araba bu.
Evet.
Evet.
Ha.
Bakın.
Bak elleme. Bak Ali bozdu.
<laughs>
Bozdu.
Anne
Aa doğru.
Düzelt.
dur.
Arkadaşlar annem araba süremiyor.
Düzelttim.
Yok ya. Şimdi sıra Salim'de.
Evet.
Salim, B harfiyle bizim için neler yapabilirsin bu dünyada?
Bu dünyada.
Başka dünyaya da gidiyor, Mars'a filan. <laughs>
Evrende başka evrenler arayabilirim.
Aslında ne olacak biliyor musun? Görevleri ben verseydim keşke.
Aynen aynen baba sen ver.
Tamam sen ver baba.
Tamam. Kabul mü?
Ne?
Evet ama
Banyo yap.
Aa.
baba
Aa.
B ile banyo yap.
daha iki saat önce yaptım banyoyu.
Banyo yap, yürü.
Tamam yapacaksın hadi.
Bana dedin görevleri ver diye.
Git banyo yap hadi.
Hadi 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 hadi.
Bak banyo yaparken çekmeyin. Ben gidiyorum içeri.
Banyo yap. Hadi bakalım Salim, banyo yap çocuğum, temizlen biraz.
Bence bence üstleriyle yapsın.
Havluyu, havluyu.
Bağırma. Niye bağırıyorsun çocuğum?
Üstleriyle yapsın.
Bağırır o çocuğun, bağırır.
Çünkü komşularımıza bizim burada video çektiğimizi iletmek istiyorum babacığım.
Evet, çok naif, çok komik, çok mizahsen ya.
Evet. Anam anam anam
Komşularına bak ilettin şu an.
Bir zaman sonra benim çocukların gerçek şeyi.
Bir
<laughs> Ne diyorsun Ali?
Bir üstümü çıkaracağım, bunları giyeceğim yine. Hadi ben gidiyorum.
Hadi bakayım çocuğum. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Haydi. Haydi.
Hadi çocuğum güzel güzel yıkan.
Hadi.
Arkadaşlar, arkadaşlar ışığı kapatacağım. Işığı kapatacağım.
Saçma sapan cümlelerden.
Işığı kapat ışığı.
Telefon kırıldı.
Saatler olsun Salim.
Tatlı.
<laughs>
Bir şey göstermek istiyorum. Herkes burada şu anda videoyu izlerken bir şey fark etmiştir.
Ne yapacaksın? Takla mı atacaksın?
Burada ne var?
Annem yeni bir şey öğrendi.
Gel gel. Burada ne var?
Eva ne var?
Çorap.
Evet, görev veriyorum. C.
Evet.
C.
Ç mi Ç mi? C mi?
C.
C.
Kuzey, caddede git gez.
Aa!
Yani caddelerin sitenin içi değil mi?
Hayır, sitenin içinde, siteden çıkacaksın, caddede yürüyeceksin şimdi.
Tamam arabayla gezeyim.
Yürüyeceğim.
Hayır.
Hayır, caddede
Caddede
Niye?
gez.
arabayla gel, arabayla.
Hadi bakalım.
C. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bak.
Tamamdır hadi.
Hadi kardeş.
Arkadaşlar geldik. Şu anda dolu köpek var. Şimdi gelin.
Bir şey olmaz kardeşim, yürüyelim hadi.
Evet. Biz kendimizi koruruz ya. Bu tarafa doğru yürüyelim.
Bu kadar mı <laughs> yürüyeceğiz biz?
<laughs> Evet. Şimdi gidiyoruz. Çok güzel ya. Hava çok güzel esiyor.
Arkadaşlar hava çok soğuk.
Evet.
Bir şey diyeyim mi? Ankara dün çok sıcaktı, şimdi soğumuş ya.
Evet. Dün yanıyordu. <laughs> Şimdi donuyoruz arkadaşlar.
Ama akşam olduğu için.
Ay, lan o ne? Ne? Selmem gel.
Aa!
Selmem gel gidelim. Selmem gel.
Otobüsün camında.
Selmem gel. Biraz daha hızlı.
Otobüsün camında.
Selmem.
Evet, eğlendin mi Kuzeyciğim
Ben de.
Evet çok güzeldi böyle.
dışarıda?
Mis gibi hava. Bu böyle çıktı arkadaşlar dışarı. Bu tiple
Evet.
Ben de çıkayım mı?
çıktı.
Meral'cim.
Evet.
Kafama aldı mı tabii?
Ç mi?
Ç.
Çişini yap.
<laughs>
Şaka şaka. Çay demle.
Baba, babam da şey çay içmek için numara
Çay derim.
Ay.
yapıyor.
Bahane.
Çay demle.
Bahane.
Yürü.
Çay içmek için bahane.
Çaylar bahane.
Şeker ye.
Bu çay bir şahane.
Çay demle çayı.
Çayı demliyorum şu anda.
Bir şey demek istiyorum.
Ne istemiyorum.
Yeni bir yeni bir cümle buldum. Şeker ye.
Allah'ım sen ne tatlı bir şeysin. Arkadaşlar çay bekliyorum şu an. Ç dedik çünkü.
Daray ray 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 darara lay lay.
Oğlum bağırma lan.
Ama Ali olmaz biz.
Getir şu çayı.
Evet. Sana tavşan.
Kanı.
Yarım doldurmuş bir de.
Tavşan kanı.
Nasıl? Doğruyu söyle. Çay. <laughs>
Şey, sabah beşte mi demledin bu çayı? Bayat.
Ne bayatı, yalan söyleme.
Evet, buradan buradan devam ediyorum.
Yeter be.
Evet. Ç E.
C.
E.
Ne? Hayır. A, A, B, C, D.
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 Pardon.
D gel buraya, D D.
A, B, C, C, D.
A, B, C, C, Ç, D, D, E, F, G.
D. Gel buraya. Ne yapıyor ya?
Yumuşak G, E, I, O, P,
Gel buraya.
Burada daday daday bug'ına girdim.
R, S, Ç, T, B, L, U, V, Y, Z, J, M, L, N, K, N, Ö, F.
Çocuk o şarkı yapıyor.
Salim'de mi sıra?
Evet.
Diyarbakır'a git.
<laughs> Yok daha ne?
Hemen biletimi alıyorum.
Gel buraya. Hayır. Gel.
Gel gel. Çekil.
Değil.
Görevi bana verdiniz. Buradan santim oynamadan özgün bir dansla Dandini Dandini Dastana şarkısını söyle.
Dandini.
Hayır şey böyle remixli gibi söyle.
Ve oynayacaksın ama.
Da dandini dandini
Dur aynen.
Yerinde oynayacaksın.
dostana, arılar girmiş bostana,
Danalar girmiş bostana.
Dans edeceksin.
Hadi.
Nasıl yerimde mi oynayacağım?
bostancılara.
Aynen.
Evet.
Dandini dan...
Oynayacaksın dans.
Dandin dandin dastana, koylar girmiş bostana, ko bostancı karayı, yemesin ve hanayı.
Var bir görev ver ya.
Aynen ya, erik yene.
Hayır böyle vermek istiyorum. Bana bıraktınız bu işi.
Eldivenlerini giy de.
El emeği gitar yap.
Eldivenleri giymek çok mu zor?
Kuzey Cüzdan.
Erik ye çocuğum.
Hadi
Erik
Tamam hadi.
gel Erik.
ye.
Gelin.
Erik ben vereyim size. Buzdolabını gösterme ya.
Niye? Niye buzdolabını niye gösteriyorsun?
Niye anne?
Ay.
Arabam var içeride, ne alaka? Arkadaşlar.
Annem içeride hazine sarılıyor.
Evet. Erik ye çocuğum.
Yıkamadan mı veriyorsun çocuğa?
Onları ben yıkadım da koydum.
Yalan.
Hayır doğru.
Dört.
Ay dök de hep ya.
Ya of.
F ne?
Ne of ne? Sen mi temizleyeceğim ben? Şimdi ben de.
Evet.
F.
Fön çek Meral'cim saçlarını.
Tamam.
Hadi.
Gel.
Şeyle e, neydi?
Fön çek saçlarına.
Dyson'ımla.
Dyson'ınla fön çek.
Hadi.
Zaten bir işe yaramıyor. Duruyor öyle.
Bakın Dyson tozlanmış arkadaşlar.
Hayır işte toz yok evimizde. Numara yapma.
Yıl iki bin üç yüz olunca eski.
Dur.
Günde iki kere toz alıyorum.
İade etsem adam sıfır diye alır. Hiç kullanılmamış diye.
Yalan söyleme.
<laughs>
Bak kullanılmamış tarak. Bakın kıl, kıl saç yok.
Fön çekeceğim, çekil. Ver.
Salimciğim çekilir misin?
Çekilirim.
F'den sonra ne geliyor lan? <laughs>
A, B, C, Ç, D, E, F, G.
G. Yumuşak G.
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 Yandık şu anda görev.
Evet. Ben öbür görevi düşünüyorum.
Bak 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 bak.
E yumuşak G ile görev yok.
Yumuşak G saymıyor.
Tamam.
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 Annemin max yaptığı fön arkadaşlar.
Evet çalıştı makine sonunda.
<laughs>
Evet sıra Salim'de.
Evet sıra bende şimdi. Hemen bekliyorum.
G. <coughs>
<laughs>
G ile ne yapabiliriz?
G. Sen söyleyeceksin görevi.
Baba sen söyleyeceksin.
Geğir. Şaka şaka.
Ay. Komik de çok komik.
Gitar çal.
Tamam hadi gidiyoruz.
Oo tam ben. Ah. Evet bu da yıl iki bin binden kalma gitar arkadaşlar. Bu da süs olarak duruyor.
Kuzey, kuzey. Allah hepsini kuzey.
Düzgün çal öyle şey yapma.
Hayır.
Gel otur buraya.
Arkadaşlar bunu bilmeyenler vardır. Ben YouTube videolarımı çektiğimiz sırada ben gitar çalmayı öğrendim. Ve özel kurs veriyorum.
Ya yalan söyleme ya çek.
Hadi.
Bak bir gitar öyle kullanılmaz.
Şimdi şaşırmaya hazır mısın?
Çal çal.
Sen gitar çalmayı mı biliyorsun?
Gitar öyle kullanılmaz.
Hocana domdom kurşunu çal diyen adamsın.
Hadi çal. Dur çal bakalım.
Dur ilk önce kontak tut.
Otur şuraya.
Hadi çocuğum çal.
Seni bir başka sevdim ben Gülizar.
Gülizar.
<laughs> Aklım şu an.
Gülizar kim ya?
<laughs> Bilmiyorum ki. Gittin buradan mahalleden Gülizar.
<laughs>
Mahallemizden gittin. Mahallemizin huzuru kalmadı. Sensiz bir hiç mahalle Gülizar.
Gülizar.
Tamam.
Bu kadar mıydı?
Güzel şarkı oldu
Evet. Çok
Devam devam
ha.
güzel.
devam hadi.
Ali bence var ya, şarkı çıkaralım Gülizar.
Bir şey diyeyim mi? Yarın çıkacak arkadaşlar bu şarkı Gülizar.
Herkes çıkarıyor.
Evet geldik. Küçük Bey'e H'ye.
Evet.
H Kuzey H.
Küçük H B.
<laughs>
Küçük Bey.
Evet.
Küçük Bey T V. Halıları sil.
Aa çocuğuma.
Tam benim.
Şey, çay, çay koy.
Sil dedi, süpür demedi anneciğim.
Tam süpür hadi, halıları süpür.
İyi hadi dur
Çay koy, halıları
Şey kırma da onu.
çocuğum.
süpür. Birazdan evi bayram temizliği yap diyecekler.
Biz arkadaşlar video numarasını evi temizletiyoruz.
Evet.
Tamam. Makine makine ama böyle zulüm görmedim. <laughs> Evet.
Şimdi baba ne geliyor sonrasında biliyor musun?
Şimdi ben de.
Ne?
Ne geliyor?
<laughs> Baba sen
I.
Evet.
alfabeyi bir saysana.
Ben sayarım.
Say.
A, B, C, E, F, yumuşak G, X, U, V, Y, Z.
Bir dakika.
<laughs> Sayarım ki.
Say.
Say. Bir çırpıda.
Sayarım.
Say.
Tamam en son sayacağım.
Şey, Google'dan bakacak arkadaşlar.
A B C C D.
Tamam hadi ıslık çal.
Ben de Ali, ben de.
Ben
Sende mi?
Ben de.
ıslık çalmayı bilmiyordum var ya.
Islık çal. Mesela ben bu oyunu bilmiyorum. Yapamadı ne oluyor?
Yapmalısın.
Yapacaksın, yapmalısın.
Yapamadı ne oluyor?
Hiçbir şey olmuyor.
Yok öyle bir şey.
Ha öyle bir şey yok mu?
Yapacaksın.
Islık çal.
Babam yine birini elemek, birini, birini elemek için yine şey yapıyor.
O ne?
Beni eleyecek ya.
O ne be?
Ali oraya ne yaparız biliyor musun? Ses efekti koysan, ıslık koy. <laughs> Ben şöyle,
Böyle çalacaksın, hayır.
Alttaki komşu diyor ki bunlar ne yapıyor?
tamam bak.
Islık çalıyor biri dur.
Bir dakika bak şimdi ben böyle yapacağım, tamam mı? Sen oraya efekt koyuyorsun.
Hayır koymuyorum, hadi koy.
Ben çalayım mı?
Ha, ne var bir kere. Bir kerecik tamam.
Çal. Şöyle be.
Olmuyor Ali, öyle olmuyor. Tam çaldım.
Gülmekten çalalım.
Tamam. Evet geldik iyiye.
Sen de sen de.
Salimcim cama çıkıyorsun, imdat diye bağırıyorsun.
Efendim. Cama çıkıyorsun imdat.
Cam diyorsun, cam.
Hayır imdat diye bağıracak camdan.
İmdat diye bağır, cama çık.
Ha imdat.
Evet. Yine arkadaşlar cümleleri karıştırıyoruz.
Aynı şey.
İnat yapma.
Ali Bey'le Türkçe dersi.
Alo Türk Dil Kurumu mu? Kendimi şikayet ediyorum. <laughs>
Alo ben nasıl A birden A ikiye geçebilirim
Gel.
Halay çek ama
acaba?
Gel.
evde.
İmdat!
Evet, görev başarıyla tamamlandı.
Şimdi ben de.
Arkadaşlar bu uyanık var ya, kızıl saçlı. Sırayı karıştı, tipe bak.
Arkadaşlar saç beyazlanıyor.
Sıra sende.
<laughs> Aynen.
Kızıl saçı sen istedin.
Evet söylüyorum. J ile jimnastik yap.
Evet.
Tamam, nerede?
Burada.
Ne ne?
Hemen şurada yap.
Aa, jimnastik buradan.
Burada bence.
Hadi.
Çekil.
Evet arkadaşlar.
Jimnastik.
Bir, üç, iki, bir, üç, iki.
Evde evde denemeyiniz sakın.
O nasıl jimnastik be?
bir üç iki <laughs> bir üç iki.
Fok fok balığı gibi.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Annemin evde yaptığı Max Spor.
Anne dürüm getireyim mi?
Hadi kalk döner yiyek gene.
<laughs> Hadi başarıya gel dur.
Evet arkadaşlar, şimdi Kastamonu'nun K'sı.
Kim?
<laughs>
Kimde?
Kuzeyde.
Kuzeyde sıra.
Evet. Şimdi ben de.
<laughs> Ne diyecek ben?
<laughs> Ben de.
E ben de
Sıralar değişti çünkü.
Kuzey, git bana bir kahve yap.
Tamam. Gelin.
kahve yap git bana.
Oo.
Yine arkadaşlar.
Tamam, kahve yap bana git.
Türkçeyi
Kahve yapmana git.
ben, kahve ben git yap.
Ama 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 baba çeker yaparken <laughs> çekeceksin.
Tam niye gülüyorsun çamur?
Tamam çekecek. Ali bir şey diyeceğim. En sonunda alfabeyi sayacaksın.
Çekerken yapacaksın.
Ya yürü git bana.
Hayır sayacaksın.
Ben bilmiyorum arkadaşlar alfabeyi, söylüyorum.
Sa- tamam sayacaksın yine.
Söylüyorum, biliyorum.
Tamam bilmiyorsun söyle.
A, B, C, D, E, F, G, I, I, O, Ö, L,
A B C D
<laughs>
Y, Z, L, Y, Z, G, V, Z.
A B C D F Şey ne?
G B S.
G B Z.
Tamam, bil, saydım.
Bak bir çırpıda söylerim biliyor musun?
Tamam, süpersin sen. Süper zekasın.
Ben söyleyeyim mi?
Şimdi ilk önce
Söyleme.
Al bakalım
şey nerede?
Evet Kuzeyciğim hadi.
çocuğum.
Bize kahve yapıyorsun şu an.
Bir tane yap anneciğim.
Ben de kahve kahve bardağını bulamadım.
Aç burada.
Abdurrahman Efendi.
Sen bir koy onu.
<laughs>
Ben sana tarif edeyim.
Allah.
Daha kutuyu açamıyor, kahve yapacağız.
Ben açarım. Ya verin şu. Ne güçlüsün.
Dur diğer çocuğum açtım.
Aha bakın açtım.
Şimdi bir kaşık koy içine. İçine bir kaşık koy.
<laughs>
Gülen bebek Kuzey.
Her şey gülüyor ya.
Tamam.
O, o çocuğum o çok fazla.
Of. Pürüzsüz.
Hadi.
Arkadaşlar yarın yarın filmimiz çıkacak Gülen Bebek Kuzey.
Tamam bırak bırak.
Ardından da
Heh, yeter bu.
Ben, hayır ben yapayım.
Gülfidan diye şarkı. Gül, Zülf, neydi ya Gülfidan?
Gülizar.
Gülfi, Güzel.
Hadi Kuzey.
Buna mı?
Meral Fiştak.
Evet. Ali'cim kalp bak. Ali Ali çek çek kalp.
Getireyim.
Evet.
Aa kalp yaptım.
Kalp.
Kalp yapmış. Aferin benim çocuğuma.
Tüm kalbimizle yaptı.
Tüm kalbimizi yaptı.
Güzel mi?
Evet biraz zaman püskürtecek. Püskürtecek.
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Benim görevimi de tamamladım.
Evet şimdi
Şimdi
K L.
L.
Ne yaptı?
L.
Lüleburgaz'ın L'si.
L. L L K L.
Ha tamam.
Sıra Salim'de mi?
Ben mi yaptım?
Evet. Salim'de mi? Bende.
Aa, anne sende.
Yok Salim'de.
Anne küçükten büyüğe, büyükten küçüğe
Bende değil.
Büyükten.
yapıyoruz. Ben senden büyük müyüm?
Tam sende. Hayır ama orada karıştı ya.
Orada karıştı ya, sana geldi.
Aynen.
Tamam.
Hadi.
Evet, ne bulsak.
Bundan önce kim ne yaptıydı Kuzey'den önce?
Ben nereden biliyorum?
Sen jimnastik yaptın.
Ha jimnastik yap.
Ha jimnastik yaptım ben evet.
Evet arkadaşlar, buldum.
Ne?
L.
Bir tane Bir baş limon yiyeceğim.
Şaşırdık mı? Kuzey Yanık videolarının en ünlü şeyi limon.
Limon bir tane.
Limon.
Kuzeyden daha çok gözüküyor limon.
<laughs>
C vitamini limon.
Anne buzdolabını gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, bu buzdolabımız.
Dur bir dakika, limonlarımız nerede? Burada. Çıkarayım.
Evet.
Al Salim. Nerede? Al şunu.
Evet Salimciğim, onu ikiye bölüyorsun. Ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar.
İkiye bölsün, ben de Meral'i çekeyim.
Çekelim biz. Nusret'im ben.
Bana geliyor. M bak, Meral'in M.
Meral sen kilo mu aldın ya?
Nerede kilo aldım?
Arkadaşlar Meral ablanız kilo mu almış?
Hayır. Ali bak yapma şöyle şeyler ha.
Ne bileyim.
Üzülüyorum ha.
Üzülme ha.
He.
Tamam he.
<laughs> Hadi.
Hadi hadi.
Hadi ha.
C vitamini anneciğim, C. Limon her derde devadır.
Arkadaşlar hatırlıyorsunuz ben küçük orta büyük de bundan <laughs> on tane yemiştim.
Aferin sana.
Her videoda söyle.
Sadece onu başardın.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Niye öyle diyorsun çocuğuma?
Sürekli aynı şeyi söylüyorsun.
Olsun.
Baba balzamik sirke
Hadi.
Yedi.
içtim ben balzamik.
Bu herhalde on tane domates yese pankart açar buraya, on tane domates.
Hadi hadi, öyle bir şey yok. Yiyeceğim.
Aa, bak ısır bir tane.
Aa!
Oo, elendin.
Yapamadım.
Çekirdeği çıkardım.
Ne çekirdi?
Keşke elenmem olsa ya.
Direkt suyunu.
Elenme yok Ali'cim.
Tamam bakayım. Tamam hadi.
Hadi şimdi.
Şimdi bende.
Evet arkadaşlar geldik M'ye.
M.
Meral'cim maymun taklidi yapıyorsun.
Ali bak bana çok zor şeyler <laughs> yapıyor.
Oo. Bak bak bak.
Ali ya.
Hayır, maymun taklidi yapacaksın hadi.
Hadi.
Ya çok fenasın.
Hadi.
Vah vah. <laughs> Vah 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 vah.
Anne ne yapıyorsun bunu?
Vah.
Maymunlar seni görse
Yaptım vah vah vah.
<laughs> istifa ederler. Sıra Kuzey'de. Kuzeyciğim nameli şarkı söyle.
Name ne?
Name ne biliyor musun? Şöyle. Muradı böyle. Muradı böyle. Ahey ahey ahey.
Uzatacaksın. Mesela. Aa.
Ahe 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 mi?
<laughs> Anladın mı?
Hadi. Bildiğim bir şarkıyı nameli söyleyeceğim.
Hayır.
Oğlum uzatacaksın muradı böyle.
Ay şöyle mesela kusura bakma.
<laughs>
<laughs>
Hayır bak şöyle. Kusura bakma seni unutamam.
He tamam ben anladım.
Hadi.
Kusura bakma seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım.
Ne var ya?
Alev alev
Ne var?
Senin şarkın.
yanıyor yan kafesim.
Ya benim şarkım. Ben bir kere bile dinlemedim.
Senin şarkın.
Kesilir nefesim seni bırak.
Nefesim seni unutamadım.
Seni bırakamadım.
Sesini bırak atmış adam.
Seni bırakamadım.
Evet şimdi o mu?
O bende.
Bende.
Ha sende mi? <laughs>
Siz o olduğundan emin misiniz?
Oo.
Evet.
Evet Salim.
A, B, C, C, D, E, F, G,
Senden il- ilginç şeyler isteyebilirim.
Ne?
yumuşak G, H.
Gazın var mı şu an?
Hayır.
<laughs> Otur.
Hayır.
yirmi kere otur kalk.
Evet.
bir,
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 iki,
iki,
iki, üç, dört, beş,
üç, dört, beş.
beş,
altı,
Kıracaksın yavaş.
yedi, sekiz, dokuz, on,
yedi, sekiz, dokuz, on,
<laughs>
on bir,
on bir, on iki,
Tam ayağa kalk tam.
on on dört, on beş,
on üç, on dört,
Hocam.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Biri
yirmi.
yirmi.
balkondan beni böyle gördü.
Bravo!
Evet buldum.
Ne?
Örümcek adam taklidi yap. Bir dakika boyunca.
Ben örümcektim ya, örümcektim.
Bir dakika boyunca örümcek adam taklidi.
Evet arkadaşlar.
Orada dur. Orada dur.
Gözlerimi kulaklarımı kapatıyorum.
Dım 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 dım.
Orada dur. Orada.
Ben arkaya da fon müziği koyacağım. Dım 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 dım.
Oturmasını yap.
Dım dım dım.
Nasıl oturuyor?
Dım dım.
Ne yapıyorsun? Zeybek mi oynuyor?
Şöyle oturun. Böyle.
Zeybek oynuyor sanki.
Böyle.
Dım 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 dım.
Fış fış fış.
Dım
Tamam
Kuzey o
dım dım.
yaptım.
görevimiz tehlikenin müziği.
Dım dım dım.
Spider-Man'in müziği değil.
Tamam ben yaptım görevimi.
Evet şimdi P.
P. Kimde?
Ee, O, Ö, P.
Kimde?
Kuzeyde.
Kuzeyde.
Kuzey. Polat Alemdar taklidi yap.
Oo güzel ama.
Bir, bir dakika boyunca.
Bekle.
Bak ben nasıl yaptım?
Bu tesbihmiş şimdi, bekle.
Tespih var, getiririm.
Şimdi sen Memati ol.
Ben Memati olayım.
Evet.
Ben de ben de
Tiyatro yapıyoruz şimdi.
Evet.
Güller
Sen de Güllü Eren otur. Usta bize bir şey mi diyeceksin?
Ne yapıyorsun? Şey, Garfield'da mı oynuyor?
Şey, bu Yüzüklerin Efendisi'ndeki yaratığın sesine benziyor.
Hayır öyle konuşuyor Memati.
On.
Memati öyle mi konuşuyor?
Evet.
Usta! Böyle konuşur.
Ha dur.
Sen mi bahsediyorsun?
Usta bize bir şey mi diyeceksin?
Memati İskender Büyük oldu evet. <laughs>
Polat abi. Bana cips alır mısın abi?
Öyle demiyor, gülü var.
Hadi.
Ya tarihi yazacağız ya da tarih olacağız.
R.
R ile ne yapabilir?
R.
Artık zorlaştıralım biraz.
R, R.
Ne yapacağım baba?
Rap söyle.
Sen benim benim yüreğime giremedin, yüreğime giremedin. Dur oğlum.
Atıyor.
<laughs> Dur. Sen benim benim yüreğime giremedin, amacıma giremedin, amacıma giremedin. Bilmiyorum ki.
Ben söyleyeyim mi?
Hayır.
Sen benim bilemedin, yüreğime giremedin, kendini bilemedin, amacımı bilemedin, yan, yalnızı geç seçemedin, alçaklara kaldın. O. <laughs>
Bravo. Bravo.
Şimdi
O, Ö, P, R, S.
Sen de S.
Evet, yeni bir buluşla geldim. Aşağı sitenin salıncağına in, sallan. Tabi sığarsan, sığmazsan <laughs> demirlerden tutup sallan.
Bir şey diyeceğim.
Yine aşağı dedik.
Aşağı.
Salıncaktaki aşağı sitede kal. Sallan.
Salıncaktaki aşağı sitenin salıncağına bin.
Sallan
Tamam.
Binemezsen demirlerine tırman.
salıncakta sitede.
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım.
Sinemezsen demirlerini.
Manzara çok iyi ya.
Manzara süper de.
Manzara acayip ya arkadaşlar.
Karanlık. Çok karanlık. Salim ben sığar mıyım buraya?
Sağ sonuç.
Gerçek.
Yok yalan.
Evet sığdım.
Çocukluğuna mı döndün? Anı mı anlatacaksın anne? Ben küçükken salıncakta sal- Aa yine başladı.
Ben küçükken salıncaktan ben küçükken salıncaktan düştüm biliyor musun?
<laughs> Yok bilmiyordum anne, öğrenmek istemiyorum.
Yeğenim beni salladı salladı tepeye kadar, sonra güm aşağı. <laughs> Ondan sonra böyle. <laughs> Arkadaşlar şimdi Ş.
Evet, şey.
Kimde? Kuzeyde.
Evet.
Kuzey bize şiir oku.
Seviyorum ama kimi? En tatlı birisini. Nasıl söylesem sana, ilk harflerine baksana.
Seni.
Seni. <laughs>
Anne bir şey diyeceğim. Sen burada falında iki şey okudun.
Yok oğlum.
Tamam hadi şiir oku bize.
Evet.
Bak böyle bir şey.
Okuyacağım.
Mesela kafandan şiir yazabilirsin.
Hmm. Bir saniye, bizim bir tane şeyimiz vardı. Bir yer vardı da orada şiir okumuştum, onu hatırlamaya çalışıyorum. Bir
Hadi.
Evet.
saniye.
Şimdi bir saat hatırlarım.
Hmm.
Hadi geçmişe gidelim.
Bana böyle çok kolay, hepimizin bildiği ve yani şiir.
Kafandan da şiir yazabilirsin.
Tamam.
Evet at yani. Sen de.
Ben seni çok çok sevdim bir kere. Sen beni niye sevmedin?
İki kere.
Hadi.
Tamam.
Ben seni bir kere, <laughs> sen beni iki kere. Haydi görüşürüz. <laughs>
Şey gibi olmadı mı? Gazetelerde yaşlı amcalar şiir yazıyor ya.
Haydi görüşürüz. Gülfüne.
Gülfine.
Gülfüne kim lan?
Yeni isimler
Gülfüne.
Evet.
S, Ş, T.
Ya, yavaş yavaş sona geliyoruz.
T.
Takla at demeyin.
Salim kimde?
Abim.
Takla at.
Hadi hadi.
Sakin şey şey ya tamam.
Geç yanaş.
Dört kere takla atacağım.
Bir buraya gideceğim, bir buraya gideceğim.
Baba baba düş. Ben atamıyorum takla.
Atarsın ne var takla.
Takla nasıl atılıyor?
Takla.
<laughs> O nasıl takla atmıyor?
Mert Hakan gibi yuvarlanıyor.
Takla atmayı unutmuşum.
Oğlum takla açacağım.
Atamıyorum.
Saymam, atacak.
Takla atmıyor ki bu. Yan yatıyor.
Oğlum takla at. At at.
Tamam atmasın tamam.
Attı tamam. Takla atmayı bilmiyor. Ne var? İki dakikada atar.
Atamıyorum atamıyorum.
Ee, Salim.
Kafam.
Tamam takla.
Bakın ben atacağım, çekilin.
T E, A, B, C, Ç.
Atın hadi.
Baba beni çeker misin baba?
Hani biliyordun alfabeyi?
E, ne? Ne?
Yani
Tamam sayayım mı?
Takla at hadi.
elinde yazmıyor, elinde bakma.
Sayayım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü.
Baba. Baba. Oradan.
U'dayız.
U.
Evet
Kuzey takla
Kimde sıra?
ben de.
atar mısın?
Ben de.
Bak bunu atamıyorum.
Ee,
Takla at bunu.
Ne mi yapalım? Hadi bir
Uyu
Neydi kelime?
u
de bana.
U.
u.
Uyuyayım mı?
Hayır.
Anne uyusun, uyusun.
Uyu hepiniz.
Uyur gezer taklidi de yapabilirim.
Hayır, niye taklit yapıyorsun?
Aynen uyur gezer taklidi yap.
Anne hadi aynen.
Biz uyuyak yatakta şimdi annem bizi kaldır.
Tamam hadi yap bakalım.
Hadi gidelim.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun, okula mı gidiyorsun? Hadi çocuğum iyi dersler.
beş yüz metre ileride sağında. Tam soluna aldım mı yukarı kaçacaktı.
Beslenmene meyve suyuyla çizi koydum. Kuzey ütü yap.
Nasıl ya?
Gel ütü.
Üyle ütü.
Arkadaşlar bir kere ben bir kere annem ütü yaparken benim şu parmağım ütünün tam alt tarafına girmiş. Annem de hiçbir şey yapmıyor. Macun sürüyor elime. <laughs> Ne alaka?
Ne yapacaksın? Şey İbrahim sen.
Bunlar ailece komik ya.
Şimdi
Evet, Kuzey burada ütü yapacak.
Şey yapmıyorsun, maden kazmıyorsun.
Gerçi
Hayır, ses yapma. Ütü nasıl yapıyor?
araba mı sürüyorsun çocuğum? Ü diyor.
Evet.
Aa anne elim kaldı.
Aa ne güzel ütü yapıyorum. Fişi takılı değil.
Macun süren.
Evet, sona yaklaştık. V'deyiz şu an. Salimciğim. Valiz hazırla.
Tabii.
Kıyafetlerini valize koyacağım.
Diyarbakır'a Adıyaman'a gidiyoruz bugün.
Evet.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar valizi hazırlarken valizimi aldım.
Bu valiz mi?
İçinden yazılar buldum.
Onun o valizi.
Kuzey'in İngilizce yazarı. He is playing computer games. Ne demek bu Kuzey?
he is playing computer game. Ee, o erkek
O erkek değil o ya.
Hadi hadi görevini yap.
he is diyorum. O erkek bilgisayarla oynuyor.
Evet, dolabın haline bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şey, şey bit pazarı gibi <laughs> Sultanahmet'teki.
Daha Ali iki gün önce ütü yaptım o dolaba.
Şimdi ben gidiyorum, hadi bay bay.
<laughs> Hazırladın mı?
Evet, iki tane sütüm var.
Evet, öbür görevi direkt veriyorum.
Güle güle.
Koşun, yastık savaşı.
Hadi abi. İkiniz de bana mı şeysiniz?
Tamam, son görev veriyorum. Hazır mısınız?
Kimdeydi bu? Ha, hepimiz yaptık.
Hazırım. <laughs> Bende.
Son görev kimde? Annende.
Hayır bende.
Ben de.
Annem de.
Annende. Zeybek oyna.
Annem yürüyor arkadaşlar.
Dararan, darararan, nan, dara dara ra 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 da ra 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 ram.
Anne zemine dur.
Aşağıda komşu şimdi ran ran diye gelecek mi? <laughs> Kapıyı çalacak.
Kusura bak lan.
Ran diyecek size.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Çok güzel bir gün geçti çok.
Ama ben çok eğlendim. Gerçekten eğlendim.
Ben de.
Sizleri bilmiyorum ama ben çok güldüm. Hatta karnıma ağrılar girdi. Arkadaşlar zili de açmayı unutmayın.
Ve Küçük Bey T V kanalına da abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Mutlu kalın.